Merhaba arkadaşlar, AlperenPoyraz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Nerf tanıtımına devam edeceğiz. Yine her zamanki gibi olduğu gibi hedeflere de atış yapacağız. Şu hedefleri gösterelim. Bir tane hedef tahtası ve üç tane balonumuz var. Şöyle. Ondan sonra bir tabanca bir de uzun namlumuz var. Şöyle başlıyorum. Tabancada. Bu Nerf şöyle. Bu Nerf elli sıfır iki Prospect. Öbürü de Nerf elli sıfır iki. Onu da şimdi tanıtacağım. Böyle arkadan çekiliyor, atılıyor. Dürbün var. Dürbün çıkmıyor veya takılmıyor. Bu sabit olarak duruyor. Şöyle lens yok. Gösterelim. Hmm. Ondan sonra dört tane mermi alıyor. Bir tane bir tane atıyor. At böyle böyle gidiyor. Ondan sonra bunu başka öyle tanıtacak bir şey yok. Şöyle koyuyorum. Öbürü de Nerf elli sıfır iki TETRAD. Bir tane pompalı tüfek. Alttan çekiyorsunuz, atıyorsunuz. Bu da yine dört mermi atıyor şöyle. Teker teker atıyor. Ondan sonra bunun da dürbün takmayı var. Dipçik sabit. Yani herhangi bir şekilde çıkmıyor veya takılmıyor. Böyle. Başka öyle tanıyacak bir şey yok bunda da. Neyse şimdi atışlara geçelim. İlk önce hedef tahtasını vuracağım. Şöyle bir, iki, üç, dört. Alıyorum ben şuna geçeyim. Koyuyorum. Bakalım kaçtan vuracağız. Ya delebileceğiz. Aha. İkili attı neyse. Aha bu sefer de vuramadım. Hadi bunu da vuramadım. Neyse. Şimdi balonlara geçelim. Bakalım onları vurabilecek miyiz? Alıyorum. Şöyle. Koyuyorum. Balonlar en eğlencelisi olacak. Daha önce kaç kez vurmuştum. Yani shortslarda. Şimdi bu sefer bir daha vuracağım. Dört mermiden kaç tanesini vurabileceğim? <laughs> Bir de bir, iki de iki, üç de üç. Aa, zaten mermi kalmamış. Atışlar bittiğine göre videoyu da bitirebiliriz. AlperenPoyraz kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.